Allah nefsinin çeldiricilerine rağmen onları bastırıp hükümlerini kendisi ve evlatları üzerinde yürürlükte kılacak irade sahibi bir varlığı yaratmayı diledi. İsteyerek istemeyerek kendisine kullukta bulunan bütün mahlukatın dışında bambaşka bir varlık olacaktı. Ben yeryüzünde bir halife yaratacağım. Dileğini meleklere bu ifade içinde bildirdi. Kıvamlanmış, şekil verilip biçime sokulmuş, cesede üflenen ruh ile beşer sıfatını kazanan bu yepyeni varlık, ilahi irade tarafından halife olarak isimlendirildi. Meleklerin irade sahibi varlığın iradesini Allah'ın iradesi yönünde kullanmaması sonucu arıza çıkacak fesada dikkat çekmeleri Allah tarafından ben sizin bilmediklerinizi bilmekteyim ifadesiyle cevabını buldu. En güzel kıvamda yaratıldı Adem. Bütün varlıkları okuma bilgisiyle donatıldı. Okuma ve yorumlama. Melekler kendilerinin acize düştüğü bu konuda Allah'ın sanatı önünde secdeye kapandılar. İblis istikbar etti, secdeye yanaşmadı. Beni ateşten yarattı, onu ise çamurdan. Benim ona secdem olur şey değil. Allah, İblisin hilelerine karşı Adem ve cennete yerleştirdiği eşini uyardı. Cennet onlar için hazırlanmıştı. Meleklerin iblis sınavı ardından Adem'e ve eşi de bu ilk ailede sınavdan geçirildi. Şu ağaç, şu ağaç var ya, ona yaklaşmaktan men ediliyorsunuz. Allah'ın vasıfsızca bildirdiği şu ağaç iblis tarafından zinetlendi, tezyin edildi. Adem hilafetinin sınavını verecekti. Ölümsüzlük bahşedecekti bu ağaç. Ki solmayacak bir hayatı bahşedici iksirlerle donatılmıştı bu ağaç. Bu ağaç, yiyenleri iki melek yapıcı bir kudrete sahipti. Ağacı bu aileye yeni baştan böyle böyle tanımladı. Aile bireyleri çeldiricilerin kudreti önünde şaşırdılar. Evin reisi Adem ağaçtan tattı, hanımının da yemesini sağladı. Ey, ben sizi o ağaçtan men etmemiş miydim? Şeytanın size apaçık bir düşman olduğunu söylememiş miydim? Adem iblisin yeminlerine aldanmıştı. İtiraf etti Rabbine. Ondan kelimeler öğrendi. Bir daha onun hilelerine karşı uyanık olacağına söz verdi. Hatasında ısrar eden iblisin yolunu tutmadı.
İblis ve Adem ailesi yeryüzü hayatlarına başladılar. İblis Allah'tan inadında haklılığını ispatlayıcı bir süreyi kendisine tanımasını istedi. Eğer Adem benim kendisini tanımamı gerektirecek denli üstün birisi ise bana süre tanı. Onu dünya hayatında da aldatmaya çalışayım. Bir bak o zaman sana mı tabi olacak yoksa bana mı? Allah muhlis kullar üzerinde onun hiçbir tesiri olmayacağını söyledi. Sen ancak sana tabi olan yak tıynetteki kişileri aldatabilirsin. Sana uyanlar için derin bir azap hazırlanmıştır. Haydi git. Sen istediğin gibi mühlet verilenlerdensin. İblis mühletin sevinci içinde haykırdı. Onlara sağlarından, sollarından, arkalarından, önlerinden yaklaşacağım. Senin dosdoğru yolun üzerine oturacağım. Onların çoğunu sana ibadet edicilerden bulamayacaksın. Adem ve eşi yeryüzünün ilk insan sakinleri, yeryüzünün ilk toplumu, ilk aile, ilk devlet. Allah Adem'e ve eşine çocuklar verdi. Allah'tan aldığı ekber buyrukların kılavuzluğunda onları yetiştirdi, terbiye etti Adem. Allah'ın buyruklarını ailesi üzerinde uygulayan bir baba, bir vali oldu. Allah Adem'in çocuklarını sınadı. Onlardan kendisi için birer kurban sunmalarını istedi. Adem'in ilettiği buyruğu en güzel şekilde yerine getirdi Habil. Kabil'in kurbanı kabul olunmadı. İblis Kabil'i kurdu Habil'e karşı. Adem'in ailesinde kutuplar oluşturmayı denedi. Sırat-ı müstakime oturdu, Kabil'i kendisine dost edindi. Habil, Kabil tarafından öldürüldü. Habil ise kardeşine andolsun ki dedi, ben sana el kaldıramam. Habil, Kabil tarafından öldürüldü. Meleklerin arzda bozgunculuk çıkaracak birini mi yaratacaksın sorusunu doğrularcasına. İblisin onların çoğunu sana ibadet edenler arasında bulamayacaksın haykırışını doğrularcasına. Ama Allah onların bilmediğini bilmekteydi. Muhlis kullar üzerinde bu ilk tuğyankarın ivaları hiçbir tesir icra edemeyecekti. Habil öldü ama Habillerin idealleri, kurbanları Allah tarafından kabul olunanların idealleri, iradelerini Allah'ın iradesi doğrultusunda kullananların idealleri hep yaşadı. Allah'ın gösterdiği iki yoldan takvayı seçenlerden yeryüzü hiçbir zaman boş kalmadı. Adem'in mini ailesinde kardeş kardeşi vurdu, baba ve anne kardeşler arasında bu teslimiyet ve isyan senaryosunun ahirete görgü şahitleri olarak kaldılar.
Adem'in uzun yıllar sonraki torunlarındandır Nuh. Sünnetullah içinde bir anneden doğdu o da. Bir babanın terbiyesinden geçti. Kabillerin yaşadığı bir toplumda Allah onu kendisine elçi edindi. Allah onun diliyle seslendi toplumuna. İnsanları karanlıklardan aydınlığa çıkarması için elçi edindi Nuh'u. Uzun yıllar Nuh toplumunu ıslah için uğraştı. Gizlice anlattı onlara, açıkça anlattı. Sonunda Allah tufanın gerçekleşeceğini bildirdi Nuh'a. Allah Nuh ailesini, inananları, iradelerini Allah'ın iradesi önünde kullananları kurtaracağı sözünü vermişti Nuh'a. Sular her tarafı kaplamaya başladı. Nuh yalvardı, yakardı oğluna. Kendinden bir parça olan oğluna. Yavrucuğum gel gemiye. Gelmedi evlat. Gemiye gelmek Nuh'u tanımak demekti. Nuh'un temsil ettiği iradeyi tanımak demekti. Oğlu da Kabil gibi şeytanın iğvalarına kapılmıştı. Dosdoğru yol üzerine oturmuş, şeytanın çeldiricilerine aldanmıştı. Ben dağa sığınırım dedi. Azgın sular altında can verirken evlat acısı içinde Nuh, Rabbine halini arz ediyordu. Rab, hani sen bana ailemi kurtaracağımı vaat etmiştin? O senin oğullarından değil ki. O kötü işçidir. Seni cahillerden olmaktan men ederim dedi Rabbi. Nuh bağışlanma diledi Rabbinden. İnsanları birbirleri arasında hısım kılan akide bağlıydı. Oğlu ise karşıt akideyi benimsemişti. Adem'in Kabil'i kaybedişi gibi Nuh da bir baba olarak oğlunu kaybetmiş, sulara gömülmesini seyretmek zorunda kalmıştı. Sadece oğlunun, karısı da gemiye girmeyenler arasındaydı. Nemrut'un puthane bakanının oğlu olarak dünyaya geldi İbrahim ya da amcanın yeğeni. Çocukluğundan beri putlardan ve putçu zihniyetlerden uzak kalmaya çalıştı. Allah İbrahim'i de oğul ve karısı yönüyle değil, babasıyla denedi. Toplumu ve babasını defalarca uyardı. Onlara gerçek akideyi göstermeye çalıştı. Babası atalarının dinini ayıplamaktan men etti İbrahim'i. Yaşlılığını, bilgi ve tecrübesini koydu onun önüne. Onu hayatı tanımamakla, toylukla suçladı. Topluma, koyulu buyruklar dizgesine, kurulu düzene, yönetmeliklere nasıl karşı konulabilirdi? Sonunda İbrahim hem toplumunu hem babasını terk etmek zorunda kaldı. Selam dedi, ayrıldı onlardan. Senin için Rabbimden bağışlanma dileyeceğim babacığım.
Oysa inkarcı için bağışlanma denen olur şey değildi. Nuh'un evladına duyduğu acımaydı İbrahim'in babasına duyduğu. Kocamış yaşında Allah İbrahim'e Sare ve Hacer'den kurulu peygamber ailesine İshak ve İsmail'i verdi. İki ayrı toplumun temellerini baba İbrahim iki oğluyla beraber attı. Hacer o hicretin kadını Filistin'i açtı. O ekinsiz vadide yavrusunu sulamak için çırpındığı durdu. Zemin fışkırdığı noktaya Mekke kenti kuruldu, gelişti. Allah İbrahim ile İsmail'e Kabe'yi inşa etmelerini emretti. Adem, Kabil, Nuh oğlu ikilisinin tam aksine İbrahim-İsmail ikilisi tam bir uyumla Kabe'yi inşa ettiler. Allah'a soyundan insanlar için önderler göndermesini diledi. Allah İbrahim'in duasını kabul etti. Seni ve soyunu insanlar için önderler kılacağım buyurdu. Ama soyu hakkında verilen bu vaat İsmail'e bakarak İbrahim'i aldatmamalıydı. Kıyamete kadar soyundan İsmail'ler çıkmayacaktı ki. Zalimler de bu sulhten gelebilecekti. Adem'den Kabil'in çıktığı. Zalimler benim ahdime eremezler buyurdu Allah. Zalim oldu mu artık o senin soyundan sayılmayacaktır. Allah İbrahim'den rüyasını gerçekleştirmesini, gösterilen görüntülerin gerçeğini aramasını buyurdu, istedi. İbrahim adadığı kurbanı Allah'a arz etti. Allah, Habil'in kurbanı gibi İbrahim'in kurbanını kabul buyurduğunu, oğlu İsmail'in Allah önündeki teslimiyetini kabul ettiğini söyledi. İsmail yerine bir hayvan kurbanını onlardan kabul etti. İbrahim kendi halkının peygamberiydi. Akrabasından Lut, halkını helak etmeye giden melekler İbrahim'e uğrayarak ona İshak'ı müjdelediler. Ümmü İsmail'den sonra anne Sara'yı ziyadesiyle sevindiren bir müjdeydi. Ama İbrahim, Lut'un kavminin helakı karşısında şaşırdı, sarardı. İçlerinde Lut da vardı onların. Ama melekler Lut ve ailesinin kurtulacağını söylediler İbrahim'e. Lut'un kavmi cinsi sapıklık içinde yüzmekteydi. Lut'un bütün didinip uğraşmaları bir fayda sağlamadı onlara. Gelen melekleri erkek kılığında görünce Lut'un evini sardılar. Lut ilk önce gelenlerin melekler olduğunu bilemediği için misafirlerine zarar verebileceğinden endişe etti. Kızlar ile nişanlanabilirlerdi ama erkeklere, misafirlere saldırı nasıl düşünülebilir?
Melekler sakinleştirdiler. Onun ve ailesinin kurtulacağını, kafirlerin ise helak olacağını bildirdiler. Bir gece Lut iki kızını ve inananları yanına alıp şehri terk etti. Geriye bakmamaları emredildi. Altı üstüne getirilen Sodom ve Gomorra içinde Lut'un hanımı da vardı. Tıpkı Nuh'un inkarcı karısı gibi. İbrahim'e destek olan Sara ve Hacer'e karşı Lut'un düşmanları ile işbirliği yapan tartışan karısı. Biz seni alemlerin işine karışmaktan men etmemiş miydik diyen Lut'un kavmi toprağın altına geçirildi. Allah İbrahim'in duasını kabul etmişti. Soyundan İsmail ve İshak'a peygamberlik verdi. Ve İshak'ın soyuna, oğlu Yakup'a, oğlu Yusuf'a. Babacığım dedi bir gün Yusuf, rüyamda 11 yıldız, güneş ve ayın bana secde ettiklerini görüyorum. Yusuf'un rüyasındaki vahiyi anlamıştı Yakup. İbrahim'in duası oğlu Yusuf ile sürecekti. Kardeşleri de ona boyun eğmekle imtihan edilecek. Sonunda ne oldu? Kardeşleri Yusuf'a tuzaklar kurdular. Onu bir kuyuya salıp babasına oğlunu bir kurdun yediğini söylediler. Gaybi bilmiyordu elbette Yakup ama rüya da bir vahiydi ve doğruydu. Yusuf yaşıyor olmalıydı. O Resul kılınacak. Ölümüne bu nedenle inanmadı. Habil'in bir Kabil'ine karşı Yusuf'un bütün kardeşleri ağabeyleri karşısında Kabil olarak çıktılar. Allah Yusuf'u kuyudan kurtardı. Onun şehirde köle olarak satılarak kralın sarayına bu vesileyle girmesini sağladı. Kralın vezirinin hanımı onu köle olarak yanına aldı. Sarayın kokuşmuş sosyetesi Yusuf'u iğrenç emekleri için kullanmak istediler. Aziz'in karısı Yusuf ile memnu ilişki kurmak istedi. Yusuf hep Allah'tan çekindiğini, onun kendisini yetiştiren Rab olduğunu, ona ihanet edemeyeceğini anlattı. Onun tarafından kovalandı Yusuf. Gömleği arkasından yırtıldı. Onları bu halde yakalayan kocası yanında suçu köleye yıkmayı seçti kadın. Ve karına sarkıntılık etmek isteyenin cezası nedir? Ölüm mü yoksa ebedi zindan mı? Dedi. Bilir kişiler gömleğin arkadan yırtılmasını Yusuf'un temizliğine, bilakis bu fuhuş isteğinin kadından geldiğine şehadet ettilerse de durum kendisine apaçık belli olan Aziz, karısının suçunu örtmeyi Yusuf'u zindana göndermekte buldu.
Babasından, Kabil kardeşlerinden ve annesinden uzakta, köle, zindanda bir Yusuf. Ya sahibi din, ey benim zindan arkadaşlar. Böyle başladı her bir defasında Yusuf'un zindan arkadaşlarına tebliğ. Birden çok Rabler midir yoksa kahhar olan bir tek Allah'ın Rabb'i mi? O halde nedir bu düzmece idareler? Bu sahte Rablik iddiaları? Zaman Mısır yöneticilerini Yusuf'a muhtaç ettirdi. Yusuf aklandı ve dışarı çıktı. Firavun yönetimini ona devretmek zorunda kaldı. İbrahim'in torununun oğlu yeniden insanlara imam oldu. Babası ve kardeşleri onun tarafından kabul olundular. Rüya gerçekleşti. 11 yıldız, güneş ve ay Yusuf'un imametine boyun eğdiler. Bünyamin Yusuf'un yanında kaldı. Bu kez Kabil Habil'i öldüremedi. Öldürmeye gelen Kabil, Habil'in teslimiyeti önünde ona yenildi. Af yolunu seçti. Yusuf ailesini kurtardı. Hilafetini deruhte etmiş oldu. Yakup, İbrahim'in torunu ölüm yatağında topladı evlatlarını başına. Söyleyin bana, benden sonra kime kulluk edeceksiniz? Senin ilahına, ataların olan İbrahim, İshak ve İsmail'in bir olan ilahına dediler. Yakup bu mutlu tablodan son derece hoşnut oldu. Nuh'un, Lut'un görmeyi dilediği bir tabloydu. Yalnızca Müslüman adıyla can verin vasiyetiyle gözlerini kapadı Yakup. Allah Yakup'un, Yusuf'un kardeşlerinin soyundan yıllar sonra Musa'yı getirdi dünyaya. Firavun kendi saltanatının yıkılmasından korktuğu için İsrailoğullarının bütün erkek çocuklarını doğumlarından sonra öldürtmekteydi. Allah Musa'nın annesine vahyetti. Musa bir sandık içerisinde suya, belki Nil'e bırakıldı. Musa'nın ablası da sandığı izlemeye başladı. Allah Musa'yı saraya yerleştirdi. Hem de Firavun'un hanımının eliyle. Onu evlatlık edinmek istediler. Bir saraylı olarak yetişti Musa. Zaman onu bir İsrailliyi savunma zorunda bırakınca Mısır'ı terk etmek zorunda kaldı. Bizi bu zalim milletten kurtar diye dua ediyordu Musa Rabbine. Medyen taraflarında davarları sulayan bir insan topluluğu buldu. Bu topluluğun gerisinde sürülerini sulayan iki kadın gördü, varıp durumlarını sordu. Babamız çok yaşlıdır. Bu işi biz yapıyoruz. Musa onlara yardımcı oldu. Sürülerini otladı, kadınlar babalarına Musa'dan bahsettiler. Onu ücretle tut dediler. O güçlü ve güvenilir birisi.
Yaşlı baba muhtemelen Şuayb Aleyhisselam 8 yıl çalışmasına karşılık bu gence onu kızlarından biriyle evlendireceğine söz verdi. Bu süreyi saklanması için de uygun buldu Musa. Kendisi için, rızık temini için böyle iyi bir kadına sahip olmayı da. Musa süresini tamamladı. Şuayb'ın kızlarından biriyle evlendi. Tekrar Mısır'a doğru yol tuttu. Gecenin karanlığında bir ışık gördü uzakta. Durunuz, ben bir ateş gördüm. Size bir haber veya tutuşturulmuş bir odun getiririm. Belki ateşin yanında bir yol gösterici de bulurum dedi. Ateşe yaklaştı. Vadinin sağ yanında ateş tarafından bir ses. Ey Musa! Ben ateşin Rabbi olan Allah'ım. Bir olan Allah'ım. Ayakkabılarını çıkar. Çünkü sen kutsal bir vadi olan Tuva'dasın. Ateşin yanında olanlar ve çevresinde olanlar mübarek kılınmıştır. Seni seçtim ben. Artık vahyolanları dinle. Ben Allah'ım. Benden başka ilah yoktur. Beni anmak için namaz kıl. Herkes işlediğinin karşılığını görsün diye zamanını gizlediğim kıyamet gelecektir. Elindekini bırak. Elini göğsüne sok. Onun bembeyaz kesildiğini göreceksin. Musa, Mısır'a girişinden önce Tuva'da peygamber kılındı. Mucizelerle donatıldı. Yusuf'un torunu babasının Firavun'a karşı verdiği mücadelede meşalesini yeniden yakmakla görevlendirildi. Annesinin, ablasının, kardeşi Harun'un beldesine giderken artık ailesinden başka bir de hanımı vardı yanında. Şöyle seslendi. Rabbi, göğsümü genişlet, işimi kolaylaştır. Dilimin düğümünü çöz ki sözümü anlasınlar. Ailemden kardeşim Harun'u da bana yardımcı ver. Beni onunla destekle. Elçilik işinde onu bana ortak et ki seni daha çok tesbih edebilirim. Seni çok anabilelim. Şüphesiz sen bizi görmektesin. Allah Musa'nın duasını kabul etti. İkisine de seslendi. Seni kardeşlerinle destekledim. Azgınlık eden Firavun'a gidin. Ona yumuşakça konuşun. Kabil, Habil'in kavgası nerede? Yusuf'un kardeşlerinin ona tuzağı nerede? Harun ile Musa'nın tevhidi kavgada dayanışması nerede? Firavun'un bütün desiselerine rağmen Musa Harun ikilisinin eşsiz mücadelesine yenik düştü. Musa, Harun ve inananlar evlerini mescitler edindiler. Firavun'un güvendiği sihirbazlar bile Musa Harun ikilisinin Rabbine secdeye kapandılar. Firavun için tek çare onları ülkeden sürmekti. Bütün Beni İsrail oymağını kovaladı. Allah onlar için Musa'nın önderliğinde Kızıldeniz'i yardı ve Firavun'u suda boğdu.
Toplumunu uzun süre eğitme imkanı bulamamıştı Musa. Tam inanmamakla beraber davanın sempatizanları da onlarla birlikte gelmişlerdi. Bu nedenle çölde uzun yıllar gerçek inananlar ile menfaatleri gereği onların peşlerine takılanları eğitmekle uğraştı bu ikili. Musa Tur Dağı'na, Tevrat'ın levhalarını almaya gittiğinde Harun'u çok zor durumda bıraktı. Samiri eliyle yaptığı bir buzağının Musa'nın tanrısı olduğunu iddia ediyordu. İsrail'in çocuklarını onu ilah edinmeye davet ediyordu. Musa döndüğünde bu hazin tabloyu gördü, kardeşine çıkıştı. Sakallarından tutarak, "Ey anamın oğlu, onların sapıttığını görmedin mi? Sen emrime karşı mı geldin? Öyle deme ey anamın oğlu, saçımdan sakalımdan tutma. Doğrusu İsrailoğullarının arasına ayrılık soktun demenden korktum. Ey anamın oğlu, bu toplum beni zayıf bıraktı. Az kalsın öldürüyorlar. Bana düşmanlarımızı sevindirecek şekilde davranma. Beni bu zalim milletle bir tutma." Allah yıllar sonra İshak'ın soyundan İbrahim'in duasına icabeti sürdürdü. Davud Calut'u öldürdü ve Allah Davud'a Resullük verdi. Ve soyundan Resul bir evlat bahşetti. Süleyman. Allah Eyyub'u elçi edindi. Hanım üzerine yaptığı bir yemini yerine getirmesini istedi. Sadece şeklini. Bir demet çöp alıp onunla eşine vurdu. Ahdine sadık kalmış, yemininin zahirini korumuştu. İsrail'in yaşlı peygamberi Zekeriyya. Allah ona İbrahim'e peygambere verdiği gibi ihtiyarlık çağında Yahya'yı müjdeledi. Kitabı kuvvetle tut diye seslendi Yahya Aleyhisselam'a Allah. Beyt-i Makdis'te Meryem'i güzel bir bitki gibi Allah'a adanmış bir çocuğu büyüttü Peygamber Zekeriyya. İmran'ın hanımı Allah'a bir adakta bulunmuştu. Karnımda olanı sana adadım, onu kabul et. Onu doğurunca şöyle seslendi. Ya Rabbi, kız doğurdum. Kız erkek gibi değil ki. Ama adağım adak. Ona Meryem adını verdim. Onu da soyunu da racim şeytandan sana sığınırım. Meryem mescitte büyüdü. Ne zaman Zekeriyya onun yanına gelse Rabbi tarafından rızıklandırıldığını görürdü. Ey Meryem! Allah seni temizledi. Alemlerin kadınlarından üstün tuttu. Rabbine gönülden boyun eğ. Ruku edenlerle birlikte ruku et.
Allah bu adanmış kadın üzerinde İsa'nın mucizevi bir doğumla dünyaya babasız gelmesini murad etti. Rabbim, bana bir insan dokunmamışken, ben kötü de bir kadın değilken nasıl çocuğum olabilir dedi. Nice zorluklara göğüs gerdi Meryem Allah adına. Ben bundan önce ölmüş bir olaydım, unutulmuş bir olaydım keşke. Toplum içine çıkınca ona karşı yapılanlara, kötü naralara karşı beşikteki çocuğu konuşturdu Allah. Ben şüphesiz Allah'ın kuluyum. Bana kitap verdi. Nerede olursam olayım beni mübarek kıldı. Yaşadığım müddetçe namaz kılmamı, zekat vermemi, anneme iyi davranmamı emretti. Beni zorba kılmadı. Doğduğum günde, öldüğüm günde, dirileceğim günde benim için selam olsun dedi. Hatemül Enbiya Mekke'ye, Ebrehe ordularının saldırdığı yıl dünyaya geldi. Mekke'ye yürüdüklerinde düşman, annesi ona hamileydi. Anne karnındayken babasını yitirdi, 6 yaşındayken de annesi. En yakınlarını daha hayata başlarken kaybetmiş buldu. Allah seni yetim buldu da barındırmadı mı? Ebu Talib'in evi, evi oldu onun. Mekke'nin önde gelen tacirlerinden Hatice ile evlendi. Ticaret hayatında başarılı oldu. Allah seni yoksulken buldu da zenginleştirmedi mi? 40 yaşında Hira Dağı'nda Allah ona elçi edindi. Kendisinin ilk tasdikçisi oldu Hatice ve kızları. Herkes yalanlamışken Hatice inandı ona. Herkes malını ondan esirgemişken Hatice malını serdi onun önüne. Mekke'nin işkence yıllarında, ambargo yıllarında Hatice'nin serveti kol kanat gerdi onlara. Erkek evladının olmayışıyla ayıpladılar. Ona ebter dediler, soyu kesik dediler. Allah elçisine seslendi. Asıl soyu kesik olan onlardır. Biz sana Kevser'i verdik. Hazreti Fatıma dünyadaydı. Hazreti Hatice ile soyu devam etti. Ve Resul'ün soyu Hasan, Hüseyin ile kızı tarafından devam etti. Allah 6 çocuk verdi ona. Ümmü Gülsüm, Rukiye, Zeynep hep Resulullah hayattayken vefat ettiler. Hazreti Fatıma ise ondan sonra ancak 6 ay yaşadı. Vefat ettiğinde torunları henüz 10 yaşına basmamışlardı. Vahiy aldığı günlerde Hazreti Resul'ün de tebliğe önceki nebiler gibi önce ailesinden başlaması istenmişti. Ona akrabalarını topladı, o da akrabalarını topladı, onlara seslendi. Put yontan bir baba yoktu karşısında ama karşı koyan bir amca vardı, Ebu Leheb. Ona destek olan bir erkek kardeşi yoktu Harun gibi. Ama ona herkes hayır derken evet diyen bir çocuk kuzen vardı, amcaoğlu Ali.
Kur'an'dan aile ile ilgili bölümleri irdeleyerek oluşturduğumuz gezintiden tüm Müslüman ailelerin çıkartacakları dersler olduğunu inanıyoruz. Sabiye-Rüşdiye eğitiminde. Sahabenin eşsiz hayatından tablolarla konuyu devam ettirmek için zamanımız müsait değil. Ey babalar, çocuklarınız önünde bir Azel kesilmeyin. Ey amcalar, yeğenlerinizin önünde birer Ebu Leheb olmayın. Ey kardeşler, kardeşlerinize karşı bir Kabil olmayın. Ey kadınlar, kocalarınıza karşı Lut'un, Nuh'un hanımı gibi olmayın. Ey kadınlar, var mısınız Hacer olmaya, Sara olmaya, Hatice olmaya, Meryem olmaya, Firavun'un sarayındaki Asiye olmaya var mısınız? Ey erkekler, var mısınız eşlerinize karşı bir Musa, bir İbrahim olmaya? Ey kız kardeşler, haydi Hüseyinlerin yanında Zeynepler olun, Zeynepler olmaya hazırlanın. Selam olsun sorumluluğunun bilincinde sıla-i rahmi gözetenlere. Selam olsun ailelerini ateşten korumaya çalışanlara. Selam olsun yönettiklerinden mesul olduklarının bilincinde olanlara.